Eğer bir reklam varsa bundan benim de haberim olması gerekiyor.
Kuzum tabii ki işte diyorum ya kazanacaksak bölüşeceğiz diye ama bu öyle bir şey değil. Dur. Dur.
Erikliği sök de gel.
Sökemiyorum. Beni niye strese soktun? Dur. Heh. Gel. Gel. Mio. Geliyor benimki geliyor. Yasemin geldi. Geldi.
Dünyanın en sevgi dolu kedisine sahipsin. Bunların güzelliğine bakar mısınız ya?
<laughs> Ama tipi hiç sevgi dolu değil. Katil gibi bir şey ama. Aşkım.
Onu ama bir söyleyeyim sana, o kediyi güzelleştiren o, biliyor musun?
Oh.
Onun içinde böyle bir psikopat var.
Ben babası yavrum.
<laughs>
Babasını tanıyor. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim vallahi ya. Güzel oldu. Bu gece böyle bir mutlu oldum yani. Hoşuma gitti sohbet etmek.
Oh ne güzel. Ben
Yaşadığımı hissettim. Yaşadığımı. Hayatta olduğumu hissettim.
de sana onu söylüyordum ya. 3 hafta boyunca biz Yasemin'le mesajlaştık. Ne zaman şey çekeceğiz?
Evet.
Neydi o? YouTube mu? Ha, YouTube çekeceğiz Zarsurt diye.
Evet.
3 hafta boyunca tek hevesim seninle YouTube çekmekti biliyorsun. Çünkü başka <laughs> hayatta hiçbir programım yok. Sabaha kadar oturuyorum, akşama kadar yatıyorum. Yasemin çekelim daha şunu falan oldu. Ve sonunda çektik. İyi, güzel tepkiler yani.
Çok güzel tepkiler ya. Çok tatlı, çok güzel. İyi ki yani hayatımda iyi ki yaptığım videolardan biri oldu benim için. Hep de öyle güzel bir anı olarak kalacak.
O iyi ki. İyi ki yapmışız. Beni de ne besledin o gün be yavrum.
Ama çok seviyorum ben yemek yedirmeyi ya.
Kaç saat kaldım sende?
Ben hayatta yemek yedirmekten keyif aldığım kadar hiçbir şeyden keyif almıyorum.
Kaç saat kaldım sende?
4 gibi geldin herhalde. 4, 4.30 gibi. Kaçta? 10.30 gibi mi gittin?
Bayağı kalmışım.
Tabii, tabii.
Berbat misafir.
Bu eve giriş var, çıkış yok. <laughs> Bu evin öyle bir özelliği var.
Sahura kalacaksın, sahura kalacaksın. Ay yok sahur değil, iftara kalacaksın deyip deyip kaldım mı yemin ederim. İyi ki çekmişiz, eğlendik birlikte ya.
İyi ki. İyi ki. Sen iyi misin?
Yani işte yavrum <laughs> ben ne kadar iyi olabilirim. Netflix'e ezmeye biliyorum. Non-stop Netflix izliyorum işte. Arada da sizlere bakıp bu küçük hayat hikayemi anlattım. <laughs> Gördüm, berbattı. Sonra sana girmeye heveslendim.
Hayır, çok güzel.
Baktım sen canlı yayındasın.
Netflix olmasa ne yapacakmışız acaba?
Ne?
Netflix olmasa ne yapacakmışız acaba?
Hiçbir şey yavrum. Ne yapacağız işte, birbirimize gelip gideceğiz. Ne yazıyorlar dur. Bir şeyler yaz.
Ne yazıyorlar?
Ben hiç biliyorsun canlı yapmıyorum ya, o yüzden şu.
Dur bakayım neler demişler. Oruç bozuldu demiş biri. İkinciyi çekin demişler.
Bir oruç kavgası yapmışlar burada 2 dakikada. 2 dakikada millet birbirini bitirdiler.
Evet, evet.
2 dakikada.
Neyse. Neyse arkadaşım Selim yazmış. O eczacı herhalde şu an eczanede. Başka, başka, başka bir şey. <laughs> Konuşamayacağım Yasemin.
Biri demiş ki bana sana elbise alacağım demiş. Çok haklısınız. Ben giyinmeyi bilmiyorum. Yani ben artık hani hayatta bazı şeyleri kabul etmeliyiz ya mesela. Ben de giyinmeyi bilmediğimi kabul ediyorum artık yani.
Giymeyi bilmiyor musun?
Bilmiyorum Enis ya. Sen biliyorsun ama.
Ben eğleniyorum öyle şeylerle biliyorsun. Öyle saçmalıklara bayılırım.
Evet. Sen benim hayatımda kendine bakmayı en seven arkadaşlarımdan birisin.
Ya, Yasemin ben çok eğleniyorum öyle şeylerle ya. Millet diyor ya yani estetik yaptırmak için yaptırmıyorum. Yemin ederim eğlenmek için yaptırıyorum. Hani ulan kaşım kalkınca ne olacak? 3 ay güleriz falan diyorum. Benim o kadar umrum değil ki öyle şeyler. Yani
Bir şey söyleyeyim sana. Ben de eğlenmek için kendime bakmıyorum.
sen kendine baksan çok eğlenirsin. O da bir eğlence olur.
Evet, kendime bakmayıp sonra kendime bakıp eğleniyorum. <laughs> Diyorum ki bu nasıl bir tipe dönüştüm bakmaya bakmaya deyip daha da eğleniyorum.
Süslenmeyi seviyor musun peki?
Benim şöyle bir sıkıntım var. Ben süslendiğim zaman kendimi çok kadın kadın hissediyorum.
Ha,
Ve komik olasım gelmiyor ondan sonra. Niye bilmiyorum.
doğru bir şey mi acaba? Bunu seninle konuşmamız lazım.
Doğru bir şey. Evet, doğru bir şey olmayabilir. Aslında güzel olmayı çok seviyorum. Bakma mesela bakımlı olmayı falan aşırı seviyorum ben. Her kadın gibi ben de seviyorum. Ama ona kapılıp gidiyorum ben. Yani tutuluyorum o halime ondan sonra.
Yasemin bu ne gibi bir şey biliyor musun?
Ne gibi?
Ben de mesela sosyal medyada en çok onu yaşadım. Mesela çok havalı bir fotoğraf koyuyorum. Diyorum ki Allah hayatımdaki en güzel fotoğrafım.
Hı hı.
Hani insan kendini beğeniyor ya.
Evet. Evet.
Sanıyorum ki herkes bana bayılacak. Millet like'lamıyor bile. Çünkü gerçek bulmuyor onu. Hani bizim Enis'imiz bu değil diyor herhalde.
Hmm.
Anladın mı? Hani bu gitsin bu ne? Sahte diyor falan. O yüzden geçiştiriyor. Belki de
Beni de hiç bakımlı görmediler galiba bugüne kadar.
sen yavrum sen ben gördüm.
Sadece bir tane filmimin halk galasında gördüler. Bir halk galasında bir bakımlı oldum.
FaceApp'li bir fotoğrafım var.
Sende mi?
Hayır işte o galadaki fotoğraf.
Benim mi? Aa, ne face yapıyor? O gerçek Enis. Lütfen. Orada bir gram face yok.
Doğru diyor.
Tamamen kendi Allah'ın yaratmış olduğu,
<laughs> Kurban olduğumu yarattı.
bana bahşetmiş olduğu güzellikle ben o fotoğrafı çektirdim.
Gerçekten. Bak orada çok güzelsin Yasemin be.
Ama Enis neyse o, olan o yani.
Biliyorum ben yakından da gördüm seni neyse ama
Malzeme o. Ya bir şey söyleyeceğim. Geçen akşam burada hani video için geldi ya.
söyle.
Oturuyoruz masada.
Bana diyor ki sen normalde çok güzel bir kız. <laughs> Söyleyemedi yani, dili varmadı. Sen normalde çok güzel bir kızsın diyecekti. Dili dönmedi. Sonra onun üstüne de dedi ki ay kusura bakma tam söyleyemedim dedi.
<laughs> Gerçekten Yasemin sen çok gozel bir kızsın gibi bir şey çıkınca Yasemin gülmeye başladı.
<laughs> Söyleyemedi.
Sanırım çok inanmayarak söyledim.
Resmen resmen söyleyemedi.
<laughs> Yok be yavrum, deli misin? Biz dizide tanıştık Yasemin'le, Jet Sosyete'de. Bayağı da garip aslında özel anılarımız var bence.
Evet, evet.
Dertleştiğimiz. Sonra işte
Sana fal bakmıştım değil mi? Daha ilk sohbet ettiğimiz gün sana fal bakmıştım.
ben söylemek istemedim Yasemin. Aynen bana fal bak.
Niye söylemek istemedin?
E yavrum sana ayıp olur diye ne bileyim ben.
Aa niye? Ben eski falcılardanım diyorum. <laughs>
<laughs> Keşke ben Yasemin falla ilgili bir şey söyledi. Ben hemen böyle oldum. Bana baksana ne olur bana bak falan diye.
Ama sen falı çok seviyorsun. Sende öyle bir özellik var. Bence sen fal düşkünüsün.
Yasemin benim sevmediğim bir şey var mı Allah'ını seviyorsun? Ben berbat bir tipim. Ben her şeye hevesleniyorum yani. O yüzden Yasemin bana çok güzel bir fal bakmıştı. Çok dertleşmiştik o gün yani. Eğlenmiştik.
Canım benim. Enis seni çok seviyorum be.
Ben de seni kuzum benim. İyi ki geldim sana. Geçen gün birlikte eğlendik. Benim çok ihtiyacım vardı gerçekten.
İyi ki. Hep gel. Hep gel.
Ben gidiyorum. Utandım galiba.
Seni seviyoruz. Öpüyoruz seni.
Tamam, söylemek istediğim bir şey var.
Bay bay canım benim.
Haftaya bir daha gelin YouTube çekelim mi? Söyle böyle bir şey olursa.
Lütfen gel. Haftaya yine gel Enis ve tekrar YouTube videosu çekelim.
Çekelim, işimiz ne yavrum? Ben seni bekliyorum.
Kıyamet şekilde ikincisi bekleniyor. Kıyamet şekilde. <laughs> Gel, gel de iftar sofrası, iftar menüsü hazırlayalım seninle mutfakta.
<laughs>
Sohbetli iftar menüsü.
Ne zaman istersen canım benim, balı.
Tamam, öpüyorum seni.
Tamam, ne zaman istersen.
Öpüyorum seni.
Ben de kuzum.
Görüşürüz canım. Bay bay.
Bay bay, bay bay.
Bay bay. Evet. Benim canım Enis Arıkan aramızdaydı. Önce tatlım Kadir ezildi. Sonra tatlım Enis Arıkan geldi. Şimdi yine aranızdan bir kişi seçiyorum efendim. Evet, istekler gelsin. Gelsin istekler. Bekliyorum. Evet. Evet, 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 evet. Ya benim nişanlım Burak istek mi gönderdi ya Burak? Burak eğer buradaysan tekrar istek gönder. Beni izliyorsan istek gönder. Bakayım. Burak aramızda mı? Bir istek göndereyim bakayım Burak'a. Bakayım nişanlısını izliyor mu? Önemli bir şey bu nişanlılıkta. Sonuçta evleneceğiz. <laughs> Bakalım nişanlısının arkasında duruyor mu? Ay resmen adam beni izlemiyor şu anda. <laughs> Gerçekten şok oldum. <laughs> Ay. Resmen Burak yok. Ay. Burak yok arkadaşlar. Nişanlım beni izlemiyor şu anda. Aşırı üzüldüm. Ben ağlayıp canlı yayını <laughs> kapatıyormuşum şu anda yıkılıp. O yüzden bu isteği iptal ediyorum. Tekrar başka birini seçiyorum.
Evet, Nevin Savaş isimli bir hanımefendi seçtim. Nevin Hanım'a bağlanıyoruz. Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Ne güzel gözleriniz var.
Aa, teşekkür ederim. İş aramaktan yoruldu ama
İş mi arıyorsunuz?
<laughs> yaklaşık 8 aydır.
Ne iş arıyorsunuz?
İşsiz bir inşaat teknikeriyim.
Hı hı. Yeni mi mezun oldunuz?
Ve yeğenim sizi bekledi, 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 uyuyakaldı.
Ya canım benim ya.
<laughs> Sizi görmek için.
Benim için onu öpün diyeceğim ama sosyal mesafe var. Şöyle söyleyin ona. Büyüdüğünde çok güzel şeylerle karşılaşsın bu hayatta. Çok güzel bir ömrü olsun. Çok güzel bir çocukluğu olsun. Benim için öyle söyleyin ona, olur mu?
İnşallah.
Yasemin ablan öyle söyledi deyin.
İnşallah. Biraz önce benimle şey yapıyordu. Halacığım sen okudun, ben okumama gerek yok falan. <laughs> Ben de ünlü olayım diyordu kestirmeden.
<laughs> Yerim onu ya. İnşallah en kısa zamanda inşaat teknikeri alanında istediğiniz, gönlünüze göre bir iş bulursunuz ve çok mutlu olursunuz.
Vallahi sizinle de çok mutlu oluyoruz bence.
Ya yerim sizi. Hep mutlu olun. İyi ki katıldınız. Öpüyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet, Nevin Hanım aramızdaydı. Çok teşekkür ederim size. Çok güzel bir canlı yayındı benim için. Sizleri daha yakından tanımama sebep oldu. Ben bunu bundan sonra yapacağım. Ben öyle bir karar aldım. Bundan sonra sizinle canlı yayınlar yapmaya karar verdim. Böyle dönem dönem bağlanıp sizleri konuk alacağım. İyi ki katıldınız, iyi ki buradaydınız. Tabii ki hepinizi alamadım. Çünkü o zaman bitmezdi. Çok fazla kişiyiz burada. Öpüyorum sizi. Hepinize iyi sahurlar. Güzel geçsin, kolay geçsin bugününüz. Çok dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.